Resulullah buyuruyor ki, kadın beş vakit namazını kılar, Ramazan orucunu tutar, namusunu korur ve kocasına itaat ederse kendisine hangi kapısından istersen cennete gir denir. Kadın efendisine sevgi ve saygı ile bağlanmalı. Ev, ev idaresinde ve çocukların terbiyesinde efendisine yardımcı olmalı. Kadın efendisine helal kazanca teşvik edip olur olmaz devamlı isteklerde bulun, bulunmamalı. Kadın tutumlu olmalı, efendisinin kazandığını israf etmemeli ve evine sahip çıkmalı. Kadın Kadın evine yuvasına bağlı olmalı, namusunu titizlikle korumalı. Kadın efendisine güler yüzle iş, işine uğur, uğurlayıp güler yüzle karşılamalı. Kadın varlıkta da darlıkta da neşede hüzünde de hep efendisinin yanına, yanında olmalı. Kadın efendisinin Allah tarafından kendisine ve namusunu korumakla görevlendirildiğini unutmamalı. Eşler şefkatle, merhametle birbirlerine umre sevabı verildiğini dileyerek Allah için birbirlerini sevmeli, dünya ahireti huzuruna ermeli. Eşler bu nasihatlere uyarlarsa huzur bulurlar. Bu şekilde çevrelerine örnek bir aile olurlar.